Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Altcoin'lerdeki son durumları değerlendireceğiz ve ilerleyen süreçte neler bekliyor bizleri biraz bunlara dair konuşacağız. İlk olarak Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'in fiyatında son 24 saatte 0.69'luk bir geri çekilme görüyoruz. Hacimde ise %3'lük bir artış var. Bitcoin'in fiyat bazlı aslında çok büyük bir değişiklik yaşamadığını görüyoruz ama hacim olarak değerini korumaya devam ediyor. Ethereum tarafında biraz hareketlilik var. Ethereum tarafında fiyatta da hacimde de bir artış söz konusu. Gün içerisinde biraz dalgalı seyretse de biraz aşağı doğru hareketler görsek de sonrasında tekrar toparladı ve şu anda 2669 dolar seviyelerinden işlem görüyor. Son 24 saatte 0.82'lik bir değer artışı var. Hacim olarak ise %6.82'lik yükseliş yaptığını görüyoruz. 20 milyar dolar seviyelerinde şu anda Ethereum'un hacmi. Tabii ki Ethereum'daki hareketlilikle birlikte biliyorsunuz altcoin'lerde de bir canlanma yaşanıyor. Sui tarafında mesela güzel bir yükseliş görmüşüz yeniden %3.71. Hyperliquid biraz düşmüş %5.42. O da güçlü bir şekilde yükseliş yaptı. Son 7 günde zaten %34'lük bir yükseliş yapmış durumda. Toncoin gelen yeni haberle birlikte %19.47 yükseldi. Yine biraz aşağılara doğru indiğimizde Litecoin, Polkadot gibi coinler %1.5 yükselmiş. Uniswap %3 seviyelerinde yükselmiş ve bu şekilde devam ediyor. Aralarda düşüşler olsa da altcoin'lerde yeniden toparlama havaları görüyoruz. Ufak tefek de olsa bazı yükselişler şu anda gözlemlenebiliyor. Genel kripto piyasasına baktığımızda hacim olarak %5.66'lık bir artış var. 122 milyar dolar seviyelerinde. Market cap olarak baktığımızda ise 0.44'lük bir kayıp görüyoruz. Likidasyon haritasına baktığımızda burada Ethereum'da baskınlık görüyoruz. Ethereum tarafında 64 milyon dolarlık bir tasfiye var. Hem long hem short pozisyonlarda biraz eşitlik görüyoruz ama büyük oranda short pozisyon tasfiyesinden bahsedebiliriz. Onun dışında Bitcoin tarafında long ağırlıklı bir likidasyondan bahsedebiliyoruz. 44 milyon dolarlık bir tasfiye var. 28 milyon doları burada long pozisyonlarda. Onun dışında TRB, Solana, Dogecoin, işte VCT, Sui gibi coinlerde de yine ufak ufak çaplı likidasyonlar var. Ama büyük oranda Ethereum ve Bitcoin odaklı devam ettiğini görebiliriz marketin. Yine fonlama oranlarına da geçecek olursak fonlama oranlarında da bazı altcoin'lerde eksi fonlamalardayız artık. Solana, XRP ve Dogecoin gibi coin'lerde eksi fonlamalardayız. Dogecoin'de sadece OKX borsasında artı seviyelerdeyiz. Onun dışında Ethereum Binance borsasında 0-100 seviyelerinde. Yine Bitcoin'e baktığımızda Binance borsasında ve OKX borsasında ortalama seviyelerde olduğunu görebiliyoruz. Sui yine yüksek fonlamalarda 0-100 seviyelerinde. Cardano ve BNB'de yine eksi fonlama seviyelerinde. Chainlink ve Litecoin'de yine artı, hatta Fartcoin'i de ekleyebiliriz. Fartcoin'de artı 0-100 seviyelerinden. Fonlama oranlarında da bazılarında yükseliş, yani long pozisyon odaklı işlemlerin daha yüksek oranda olduğunu görürken bazılarında eksi fonlamalarda olduğumuzu yine belirtebiliriz.
Grafiklere geçecek olursak Ethereum tarafında güzel bir hareketlilik yaşanıyor. Özellikle şöyle 4-5 günden beri bir yükseliş havası hakim oldu ve daha geniş perspektiften baktığımızda Mayıs ayının 9'undan itibaren başlayan bir yükselen yapıdan da bahsedebiliyoruz. Burada bizim için önemli nokta 2720 dolar seviyesi. Daha öncesinde hem dün hem bundan birkaç gün öncesinde de pek çok kez denenen ve bir türlü üzerinde kapanış yapılamayan bir seviye olması sebebiyle bizim için kıymetli bir seviye haline geldi. Daha öncesinde de pek çok kez destek ve direnç olarak çalışmış bir bölge. 2720 bölgesinin üzerinde kapanışlar yaptığımız senaryoda 3000 dolar seviyesi burada bir sonraki güçlü direncimiz olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Daha da yukarısına baktığımızda 3500 dolar, belki 4000 dolarlı seviyeler sonraki hedef noktaları olacak ama özellikle 2720 dolar üzerinde günlük kapanış şu anda bizim için gerekiyor. Olası geri çekilmelerde destek diyebileceğimiz bölge buradaki yine trend çizgisi. Bu trend çizgisi de ortalama şu anda destek diyebileceğimiz bölgelerde 2524, 2530'lu seviyelerden bahsedebiliriz. Biraz aşağısına baktığımızda 2400 dolar bölgesi yine bizim için önemli bir destek noktası konumunda. Bitcoin'den devam edelim. Bitcoin tarafında biraz daha stabil bir ilerleyiş görüyoruz. Özellikle 107.000 desteğinin çalışmasıyla birlikte belli oranda kapanış seviyeleri birbirine yaklaştı. 107.000, 108.000, 109.000 bölgelerinde kapanışlar yapmaya devam ediyor. Burada şu anda 109.000 bölgesinde önemli nokta diyebileceğimiz 112.000 bölgesi var. Eski hatta bundan birkaç gün öncesinde zirve tazelemişti biliyorsunuz ve bu anlamda eski zirve yeni direnç noktası konumunda. Bu bölgeleri aşabilirse belki 115.000 dolar, belki 120.000 dolar seviyeleri sonraki önemli direnç noktaları olacak. Bitcoin güzel bir performans gösterdi. Ethereum çok güçlü yükselişler yapamadı. Henüz zirve tazeleyemedi. En azından geçtiğimiz döngüde de 4000 dolarlı seviyelerde tıkanıp kaldı. Bitcoin zirve tazelemeye devam ederken. Bu anlamda Ethereum tarafında artık bir hareketlilik bekliyoruz. Ethereum'da biraz daha güçlenme bekliyoruz. Altcoin'lerde yine bir hareketlilik bekliyoruz. Bitcoin biraz daha böyle yavaşladığı, işte dominansın düştüğü esnada altcoin'lerde de güzel bir hareketlilik yaşanırsa bence en azından biraz daha yatırımcılar adına pozitif olacaktır. Çünkü elbette Bitcoin güzel gidiyor ama yatırımcıların pek çoğunda belki Bitcoin bile yok. Özellikle kendimden baz alacak olursak ben de şu anda bir Bitcoin pozisyonu veya elimde tuttuğum bir Bitcoin yok. Bu anlamda biraz daha altcoin yatırımcısı olduğumuz için altcoin'lerin de artık bir yerde güzel bir performans göstermesini bekliyoruz. Bitcoin dominansının biraz daha düştüğü, işte USDT dominansının yine önemli seviyelere aşmadığı noktada altcoin'lerde bir hareketlilik bence yaşanabilir ve bu da yine Ethereum'a bağlı olacak. Ethereum'daki o güçlü ivme biraz daha altcoin'leri tetikleyebilir diye düşünüyorum.
Bitcoin'den bahsetmişken Bitcoin dominansından da bahsetmemek olmaz. %64, hatta biraz yukarısında %64-40'lara kadar bir yükseliş gelmişti. Bu bölgeden sonra tekrardan bir geri çekilme yaptığını görüyoruz. %64 bölgesi önemli bir seviyeydi ve yeniden bu bölgenin altında işlem gördüğünü söyleyebiliriz. Burada bizim için önemli nokta yeniden aşağı bölgelere doğru işte %63-24, %62-28'li seviyelerin altında kapanışlar yapabilmek. Bunu sağladığımız takdirde artık çok daha iyi noktalar, çok daha aşağı noktalar, yeni hedef noktalar olacak ve bu altcoin'ler bazında da artık bir hareketlilik anlamına gelecektir. Bitcoin'in dominansının azalması, Ethereum, işte XRP, Solana gibi coin'lerin biraz daha güçlü performans göstermesi altcoin'lerin çok daha iyi seviyelere ulaşabilmesi için önemli bir etken olacaktır. Yine USDT dominansına baktığımızda biliyorsunuz bir düşen trend yapımız vardı. Düşen trend yapısı için bugün bu bölgenin üzerinde işlem görüyordu ama neyse ki tekrardan kırmızı mum yaktığını görüyoruz. Burada kapanışın özellikle buranın altında olması epey önemli olacak. Özellikle mesela %4.47, %4.46 seviyelerinin aşağısında kapanışlar yaparsa bizim için pozitif olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda hala düşen trendin içerisinde %4.39'un kırıldığı senaryoda kripto piyasasında biraz daha güçlü hareketlilikler bence görebiliriz. XRP'den devam edecek olursak XRP tarafında 2.27, 2.29 destek bölgemiz, yani şuradaki kırmızı alan aslında güçlü bir şekilde çalışıyor. Olası geri çekilmeler için bu bölgenin pek çok kez güçlü destek olarak çalışabileceğini belirtmiştik. Ama bir türlü o beklediğimiz güzel performansı XRP'de şu sıralar göremiyoruz. Elbette bundan birkaç ay öncesine kadar XRP birkaç ayda, yine 1-2 ay içerisinde birkaç x'lik bir yükseliş yapmıştı. 4-5x yükseliş yapmıştı ve yatırımcılar bazında gerçekten güzel kazançlar da sağladığını düşünüyorum. Şu sıralar biraz daha yavaş gidiyor. Özellikle 2,5 dolar seviyesinin üzerinde çok fazla tutunamaması bence büyük bir etken oldu. Kısa vadeli de aslında kendisine yine bir düşen trend yapısı oluşturmaya başlamış gibi de duruyor. Şöyle baktığımızda düşen trend yapısından bahsedebiliriz belki. İlerleyen günlerde buna daha detaylı bir şekilde bakarız. Şu an için biraz daha yatay devam ettiğini, özellikle 2.27, 2.30 seviyelerini korumaya çalıştığını görüyoruz. Eğer bu seviyelerin altında kapanışlar görmezsek, 2.15, 2.20 seviyeleri gibi kapanışlar görmezsek bence XRP tarafında pozitif hava yine devam edebilir. En azından bir umut bekleyebiliriz. 2,5 dolar bölgesi de bir sonraki önemli direncimiz ve aşıldığı senaryoda bence aşıldığı ve güçlü kapanışlar yapıldığı senaryoda 2.8 dolarlı seviyeler yeni hedef noktalar olacaktır ve 3 dolar seviyesi özellikle aşılırsa XRP tarafında bence yeni zirve noktaları artık beklentisi artacaktır diye düşünüyorum.
Onun dışında bu videoda bahsedebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Ethereum tarafında hareketlilik artıyor. Ethereum'daki hareketlilik altcoin'leri de biraz hareketlendirmeye, canlandırmaya başlamış gibi duruyor. Umarız ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde de bu şekilde devam eder ve altcoin'lerde çok daha iyi noktalara ulaşabiliriz diyelim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.